Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Mim. Bu kitabın alemlerin Rabbi tarafından indirildiğinde hiçbir şüphe yoktur. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Bilakis o gerçeğin ta kendisidir. Senden önce kendilerini uyaran hiçbir peygamber gelmemiş olan bir toplumu doğru yolu bulmaları ümidiyle uyarman için Rabbin tarafından gönderilmiştir. Allah o hak mabuttur ki gökleri, yeri ve ikisinin arasındaki varlıkları 6 günde yaratmış, sonra da arşına kurulmuş mutlak hükümrandır. Sizin ondan başka ne haminiz ne şefaatçiniz vardır. Hâlâ gereğince düşünmez misiniz? Gökten yere kadar her işi düzenleyip yönetir. Sonra bütün bu işler sizin hesabınıza göre 1000 yıl tutan bir günde ona yükselir. İşte gaybı ve şehadeti, görünmeyen ve görünen alemleri bilen, mutlak galebe ve kudret, mutlak rahmet sahibi odur. Yarattığı her şeyi güzel ve muhkem yapıp insanı ilkin çamurdan yarattı. Sonra onun neslini önemsiz bir suyun özünden, meniden üretti. Sonra ona en uygun şeklini verdi. Ona ruhundan üfledi. Size kulaklar, gözler, gönüller verdi. Ne az şükrediyorsunuz. Bir de, toprağın dibinde toz olup kaybolduğumuz zaman gerçekten bu hale gelmiş olan bizler mi yeniden yaratılacağız derler. Hatta onlar Rablerinin huzuruna varacaklarını da inkâr ederler. Bir görseydin o suçluları Rablerinin huzurunda mahcupluktan başları önlerine eğilmiş şöyle derken: gördük, işittik ya Rabbena. Ne olur bizi dünyaya bir gönder. Öyle güzel, makbul işler yaparız ki, çünkü gerçeği kesin olarak biliyoruz artık. Eğer dileseydik, bütün insanlara hidayet verir, doğru yola koyardık. Lakin cehennemi cinlerden ve insanlardan bir kısmıyla dolduracağım hükmü kesinleşmiştir. Öyleyse siz nasıl bugünkü buluşmayı unuttunuz ve bu unutmayı ömür boyu sürdürdüyseniz, biz de bugün sizi unuttuk. Yaptıklarınızdan ötürü tadın bakalım sürekli azabı. Bizim ayetlerimize ancak o kimseler inanır ki, kendilerine o ayetler hatırlatıldığında derslerini hemen alır, secdeye kapanır, Rablerine hamd, onu takdis ve tenzih ederler. Asla kibirlenmezler. Teheccüd namazı kılmak için yataklarından kalkar, cezalandırmasından endişe ederek, rahmetinden ümid içinde olarak Rablerine dua edip yalvarırlar ve kendilerine nasip ettiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. İşte onların dünyada yaptıkları makbul işlere mükâfat olarak gözlerini aydın edecek, gönüllerini ferahlatacak hangi sürprizlerin, hangi nimetlerin saklandığını hiç kimse bilemez. Öyle ya, mü'min olan hiç fasık gibi olur mu? Bunlar asla bir olmazlar. İman edip güzel ve makbul işler işleyenlere yaptıklarına karşılık konukluk olarak meva cennetleri vardır. Yoldan çıkmış fasıkların ise barınakları cehennemdir. Her ne zaman oradan çıkmak isteseler yine oraya itilirler. Onlara cehennem azabını yalan sayıyordunuz. Tadında görün bakalım denir. Bir görseydin o suçluları Rablerinin huzurunda mahcupluktan başları önlerine eğilmiş şöyle derken: gördük, işittik ya Rabbena. Ne olur bizi dünyaya bir gönder. Öyle güzel, makbul işler yaparız ki, çünkü gerçeği kesin olarak biliyoruz artık. Eğer dileseydik, bütün insanlara hidayet verir, doğru yola koyardık. Lakin cehennemi cinlerden ve insanlardan bir kısmıyla dolduracağım hükmü kesinleşmiştir. Öyleyse siz nasıl bugünkü buluşmayı unuttunuz ve bu unutmayı ömür boyu sürdürdüyseniz, biz de bugün sizi unuttuk. Yaptıklarınızdan ötürü tadın bakalım sürekli azabı. Bizim ayetlerimize ancak o kimseler inanır ki, kendilerine o ayetler hatırlatıldığında derslerini hemen alır, secdeye kapanır, Rablerine hamd, onu takdis ve tenzih ederler. Asla kibirlenmezler. Teheccüd namazı kılmak için yataklarından kalkar, cezalandırmasından endişe ederek, rahmetinden ümid içinde olarak Rablerine dua edip yalvarırlar ve kendilerine nasip ettiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. İşte onların dünyada yaptıkları makbul işlere mükâfat olarak gözlerini aydın edecek, gönüllerini ferahlatacak hangi sürprizlerin, hangi nimetlerin saklandığını hiç kimse bilemez. Öyle ya, mü'min olan hiç fasık gibi olur mu? Bunlar asla bir olmazlar. İman edip güzel ve makbul işler işleyenlere yaptıklarına karşılık konukluk olarak meva cennetleri vardır. Yoldan çıkmış fasıkların ise barınakları cehennemdir. Her ne zaman oradan çıkmak isteseler yine oraya itilirler. Onlara cehennem azabını yalan sayıyordunuz. Tadında görün bakalım denir. O kâfirlerin dönüş yapmaları ümidiyle onlara en büyük azaptan önce dünyada açlık, musibet, esaret, ölüm gibi peşin bir azap tattıracağız. Rabbinin ayetleriyle kendisine nasihat edildiğinde sırtını dönüp uzaklaşan kimseden daha zalim kimse olur mu? Biz o suçlulardan elbette intikam alıp onları cezalandıracağız. Şu bir gerçektir ki sana verdiğimiz gibi Musa'ya da kitap vermiş, sana vahyettiğimiz gibi ona da vahyetmiştik. Dolayısıyla onun da böyle bir vahiy aldığından hiç tereddüdün olmasın. Biz ona verdiğimiz kitabı İsrail oğullarına rehber kıldık. Onlar sabrettiği ve ayetlerimize kesin olarak inandıkları müddetçe biz emir ve irşadımızla onlardan doğru yolu gösteren önderler tayin ettik. Senin Rabbin kıyametteki büyük duruşma günü ihtilaf ettikleri hususlarda onlar arasında kesin hükmü elbet verecektir. Yurtlarında dolaştıkları nice nesillerin hayatlarını sona erdirmemiz onları doğru yola irşad etmiyor mu? Elbette bunda ibretler vardır. Hâlâ nasihat dinlemeyecekler mi? Görmüyorlar mı ki biz otsuz kır araziye su sevk ediyoruz. Onun sayesinde hayvanların ve kendilerinin yiyecekleri ekinleri yetiştiriyoruz. Hâlâ bunları görmeyecekler mi? Bir de eğer iddianızda doğru iseniz bu fetih, zafer veya kesin hüküm ne zaman derler? De ki, fetih günü kâfirlere imanları fayda vermez. Onlara mühlet de verilmez. Şimdi sen onları kendi hallerine bırak. Yardımımızı veya onların helak edilmelerini bekle. Çünkü onlar da senin helak olmanı bekliyorlar.